Sevgili arkadaşlar, ben bu semizotlarını bahçemden topladım. Şu anda ayıkladım ve yıkama işlemi yapıyorum. Bol suyla ıspanak yıkar gibi 3-5 kez suyunu değiştirip yıkarsanız, biraz da suda, sirkeli suda bekletirseniz mükemmel bir yıkama olur. Daha sonra süzüyorum. Bunu süzülmeye bırakıyorum. İyice süzüldükten sonra paketleme işlemine geçiyoruz. Şimdi size semizotu dondurucuda kışa nasıl saklanır onu anlatacağım. Gördüğünüz gibi ben bu semizotlarını bugün bahçeden topladım. Tertemiz yıkadım, ayıkladım. Sonra da yemekte kullanacağım şekilde parçalara ayırdım. Bu şekilde doğrudan yemekte kullanılacak şekilde hazırladım. Şimdi bu süzüldükten sonra suyu bir buzdolabı poşeti alıyorum. Onun içine dolduruyorum. Bunda başka hiçbir işlem yapmanıza gerek yok. Kışın bu semizotunu doğrudan çıkarıp sanki daha yeni toplanmış gibi yemeğini yapıp kullanabilirsiniz. Tadında hiçbir değişiklik yok ve çok güzel oluyor. Bu şekilde hazırlayıp Poşeti böyle hazırlıyorum ve dondurucuya kaldırıyorum. Eğer semizotu yemeğinin nasıl yapıldığını görmek isterseniz bu tarifi benim yine kanalımda, Kybele Dünya Mutfağı kanalında mevcut. Bana destek olursanız beğeninizle ve abone olarak çok memnun olurum. Size daha güzel, değerli, farklı tarifler sunmaya devam ederim. Beni motive etmiş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederim. Hepinize afiyet olsun.